Volta Apec elli cc motosiklet, ROJO marka enjeksiyon kullanan diğer motosikletlerde de yapabilirsiniz. Enjeksiyon beynini nasıl sıfırlayacağınızı göstereceğim. Bu direkt motorun üzerinden yapılıyor. Öyle beyine cihaz bağlayarak falan değil. Motor normal kapalı konumdayken çalıştırmıyorsunuz. Gaz kolunu tamamen çekiyorsunuz sonuna kadar. Kontağı açıyorsunuz. Motoru yine çalıştırmıyorsunuz. Buradaki motor arıza lambası sönene kadar bekliyorsunuz. Motor arıza lambası söndükten sonra da gaz kolunu bırakıp kontağı geri kapatıyorsunuz. Bir on saniye kadar bekledikten sonra motoru tekrar açıp çalıştırıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Gaz yememe, performanstan düşme, hızın düşmesi gibi sıkıntılar yaptığında deneyebilirsiniz. Bizim motosikletlerdeki limitörü kaldırmaya yaramıyor. Dikkat edeceğiniz nokta şu: bu ışık sönmeden bu gaz kolunu geri bırakmayın.